Sanatçılarla beraber olmak beni heyecanlandırıyor, onu ifade edeyim önce. Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Saçlar da fena değil.
Sağ olun.
Evet.
Ellerinizden öper. Negatif durum olduğu zaman genel olarak sanat, kültür, sanat camiasında hep iptallerimiz söz konusu olduğu için biz aslında hayatımızı bu iptallere alışık hale getirildik. Bu bizim için çok büyük bir problem ama dünya şu anda yaşadığı şeyden kaynaklı bambaşka bir hal aldı ve muhtemelen hepimizin hayatı değişecek. Bu hepimizin hayatı değişirken 400 kişilik salonda eğer sosyal mesafe konusu söz konusu olduğunda, yani toplu alanlarda buluşma durumlarımız söz konusu olduğunda bizim özel sektörümüz zaten mafiş.
Evet.
İşimiz bitti. <laughs> Yani toplu alanlarda bir buluşma yapma olasılığımız geleceğe dair çok da öngöremediğimiz bir durum. Çünkü yaz geldi, mikrop öldü, kış geldi, her şey geçecek konunun tam manasıyla ne durumda olacağını hiçbirimiz kestiremiyoruz.
Evet.
Bir de tabii bu iptaller söz konusu olduğunda bu sürecin uzun sürmesi durumu söz konusu olduğunda bizim içinde bulunduğumuz özel sektör, biz memur zihniyetiyle değiliz. Biz memur olmadığımız için bizim sektörümüz genel olarak herkes günübirlik yaşayan insan. O gün kazandığı barmeninden tutun, tutun, bizim çalışan rodilerimiz, müzisyenlerimiz günübirlik yaşayan insanlar ve bunların devlet nezdinde yardım fonlarından faydalanabilme durumları söz konusu değil.
Evet.
Çünkü çalıştıklarını bile ispat edemeyecek sektörde insanlar var.
Bugün Türkiye'de güvenilir kurumların, Oyuncular Sendikası, Tiyatro Kooperatifi, bu gibi kurumların veya işte MESAM gibi, MESAM'a kayıtlı olanlar gibi bu tarz kurumların güvenilir bir kurul oluşturarak, gündelik para kazanarak hayatlarını devam ettiren bütün sanat emekçilerine, ki bunlar saksıda yetişmiyor maalesef. Yani herkes araba kullanabilir ama herkes çıkıp o müzik aletini çalamaz. Herkes araba kullanabilir, şoförlük yapabilir ama işte 5 kişinin karşısına çıkıp konuşamaz. Bunlar çok zor şeyler. Ve bunu yapan Türkiye'de zaten böylesine zor bir coğrafyada çok fazla sayıda insan değiliz biz.
Evet.
Bunları yapabilen insanlara sahip çıkılabilmesinin bir Nuh'un gemisi yaratmakla mümkün olabileceği kanısındayım. Kitabının son sayfasından söyleyeyim size. Eğer bugün Büyükşehir Belediye Başkanlarımız ve ilçe belediye başkanlarımız, çünkü bir Beşiktaş ilçesinin ne kadar büyük hacmi olduğunu sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz ya da bir Kadıköy ilçesinin, bir ülke kadarlar, bir il kadarlar neredeyse. Mutlak suretle bir araya gelip şu an saksıda yetişmeyen bu insanları bir Nuh'un gemisi yaratarak bir yıl süreyle geçici olarak çalıştırmalarını öneriyorum kendilerine. Bu insanların yapabilecekleri işler doğrultusunda bu insanları işe alarak bizim sanatçı dostlarımızı, ışıkçı kardeşlerimizi, barlarda gece çıkarak bugün kirasını ödeyemeyen müzisyen kardeşlerimizi mutlak suretle kurtarmamız gerekiyor. Çünkü bu insanlar, bir insan gelir bir ülkenin kaderini değiştirir. Bunu en iyi bizler biliyoruz. Bu insanlar o insanların besin kaynağıdır. Bugün 3000-5000 kişilik bir gece çalıştığı parayla para kazanan, matinesiyle, suaresiyle para kazanan insanları eğer bizler belediye başkanları olarak, sizlerden bahsediyorum, bir Nuh'un gemisi yaratmazsanız bakımsız bir park olarak insanların sadece hava almaya geldiği, ya burada eskiden bir park vardı dedikleri bir şey olacaktır. Çünkü bu insanların özgül ağırlıkları ve topluma etkileri çok fazladır. Lütfen bunu unutmayınız. Bugün merkezi hükümetin yaptığı yardımlara kanmayınız. Çünkü o yardımlar kotaya bağlı olacaktır. Sosyal medya hesapları incelenecektir insanların. Ortalama konuşanlara paralar yatırılacaktır. Bugün Levent Üzümcü Tiyatrosu'nun en zorda kalan tiyatrolardan bir tanesinin, Emre Kınay Tiyatrosu'nun bu yardımları alabilmesi mümkün müdür sorarım size. Bugün örneğin hiç ummam, hiç dilemem ama Hayko kardeşimizin zorda kaldığı bir zamanda ona yardım yapılabilmesi mümkün müdür? Anlatabiliyor muyum size? Aklı fikri vicdanı hür insanlarla işi olmayan insanlardan bir yardım ummanın anlamlı olduğunu düşünmüyorum.
Özel tiyatrolar Türkiye'de çok zor bir dönem yaşıyor. Bunu da yeni yaşamıyorlar. İdlib saldırısıyla başlayan, arkasından gelen şehit haberleri, arkasından oluşan deprem, arkasından korona, yaklaşık biz 4 aydır, Mert de buna şahitlik edecektir. 4 aydır personel maaşı ödüyoruz.
Evet.
Bütün turnelerimiz, yani yaklaşık benim Duru Tiyatro adına konuşuyorum şu anda, 50'ye yakın etkinliğimiz iptal oldu. Ve bilet iadeleri yaşadık. Türk Hava Yolları bizim uçak biletlerimizin iadesini vermezken biz bütün biletleri iade ettik bu arada. <laughs> Son Kültür Bakanlığı açıklamasında da destek alan tiyatroların 25 oyun oynama zorunluluğunu kaldırıp işte var olan tiyatrolara destek, belirsiz bir açıklama. Kimin ne para aldığı, ne kadar destek aldığı önceden açıklanırken artık gizli saklı yapılıyor bu iş. Tiyatrocuları da burada şey yapıyorum, biraz sitem ediyorum. Çünkü para alan sesini çıkartmıyor, para almayanlar zorlanıyor. 2010 senesi, yani Gezi olaylarından bu yanadır, 2009-2010'dan başlayan süreçte 17-18'e yakın tiyatro cezalı gibi Kültür Bakanlığı'na yazılan hiçbir dilekçemiz cevap bile verilmeden reddedildi. Ne yapılabilir Sayın Genel Başkan? Özellikle kriz sonrasında acilen büyük şehirlerimizden, İstanbul, İzmir, Ankara, Antalya gibi büyük şehirlerimizden salonlarının ücretsiz tahsislerini talep edebiliriz. Çünkü
Sayın Akbağ, merhabalar efendim. Dün akşam televizyonda filminiz vardı.
Evet.
Evet.
Geldim. Yine kaçıncı kez bilmiyorum, bir kez daha
Evet.
yayınladılar filmi. Bizim en önemli iki talebimiz var. Birincisi öncelikle can güvenliği ve daha sonra ekonomik problemler. Can güvenliği tabii ki setlerle ilgili konuşmak istiyorum. Biz süreç başladığından beri meslek birlikleriyle birlikte bir takım kampanyalar düzenledik, duyurular yaptık arkadaşlarımızı, üyelerimizi, meslektaşlarımızı bilgi sahibi yapmak adına. Setlerin durması için büyük bir çaba sarf ettik ve %90'ını da sanıyorum durdurduk. Yani bizim de genel olarak zaten öyle olması gerekti. Yani düşünecek olursanız bir sette ortalama 80-90 kişinin çalıştığı bir sette ve üstelik yaş aralığı neredeyse hani 1 ile 70 yaşında oyuncunun bir araya gelebildiği bir sette bu salgından etkilenmemek imkansız. Nasıl özel tiyatrolar bir çıkmazdaysa bizim alanımız, yani Oyuncular Sendikası sorumluluğu dansçılar, seslendirme oyuncuları, opera sanatçıları, onlar olduğu için yani kültür sanat sektöründe çalışan işçilerden bahsediyorum. Sendikamızın yıllardır dile getirdiği ve yoğun bir şekilde çalıştığı en önemli sektörel sorunumuz sosyal güvence. Oyunculara iş kanununa aykırı şekilde serbest meslek makbuzu açtırılıyor ve birçoğu kaçak. Oyuncular aslında bağlı çalışanlar ve işverenleri tarafından 4A üzerinden, yani bir işçi gibi sigortalanmalıdır diyoruz biz çok uzunca bir zamandır. Ama koca bir sektör maalesef yanlış bir çalışma statüsünde çalıştırılıyor. Yani 4A üzerinden sigortası yatan çok az oyuncu var. Dizilerde ve tiyatrolarda da oyuncuların çok büyük kısmı sadece oyunun sahnelendiği gün veya oyuncunun sete gittiği gün sigortası çalışıyor. Yayınlanan genelgelere ve desteklere bakıyoruz fakat oyuncuların neredeyse tamamı gerekli koşullar sağlanmadığı için hiçbir yere başvuramıyor. Çünkü yayınlanan tüm genelgeler her zaman olduğu gibi tipik çalışanlar baz alınarak hazırlanıyor. Tüm sektör çalışanları şu an işsiz ama işsizlik maaşına bile başvuramıyorlar. Çünkü çalışma biçimleri ve pratikteki yanlış sosyal güvenlik işleyişi buna izin vermiyor. Bu sistemsizlik yüzünden maalesef bu ülkede kaç oyuncu var biz onu bile bilemiyoruz.
Öncelikle Oyuncular Sendikası Genel Sercan Gidişoğlu'nun sözünü ettiği özel kollama harcı dediğimiz Kültür Bakanlığı'nda ve bir kısmı Maliye Bakanlığı'na devredilecek olan O bütçeden bizim bu parayı almamız kesinlikle gerekiyor. Biz de inanıyoruz ama hazır hepimiz bir aradayken şunun altını çizmek istiyorum. Oyuncular, ilim edebiyatçılar, müzik, hepimiz bizim bunun paylaşım oranları konusunda anlaşmamız gerekiyor. Buradan çağrıda bulunmuş olayım. Dilerseniz toplantı sonrasında en azından birlik veya sendika başkanlarıyla buluşup bu paylaşımı aramızda yaparsak belki biraz daha güçlü gitmiş oluruz bakanlığa.
Evet.
Ondan sonra belediyelere gelecek olursak tabii ihtiyaçları ve durumu zor tekrar dile getirmek istemiyorlar. Açık, herkes tarafından biliniyor. Nereden kaynak bulabiliriz? Mesela belediyelerin müzikten, özellikle konserlerden ve organizasyon topladığı, benim bildiğim kadarıyla oranda bir değişiklik olmadıysa %8'lik bir rüsum var. 2018'in rüsumunu acaba bize yine müzik camiasına bir şekilde belli kriterlerle dağıtılmak üzere bize ödeyebilirler mi? Bu birinci önerim. İkincisi, yine belediyelerin müzikli mekanlara verdiği bir canlı müzik izin belgesi var ve bunun üzerinden küçük de olmayan bir para alıyorlar. Büyükşehir belediyelerini ilgilendiriyor mu bilmiyorum ama ilçe belediyelerini ilgilendirdiğinden emin, elimde belge de var. Bu zaten bizim genel olarak eğer böyle bir salgın olmasaydı da ileriye dönük orta vadede talep edeceğimiz en az bir miktar talep edeceğimiz bir paraydı. Ama hal böyleyken acaba buradan da bize bir ödenek çıkabilir mi? Bunlar paraya ilişkin önerilerim ama ben krizlerden fırsat doğurmaktan yanayım. Bakın, bütün dünya dijitale ayak uydurmaya çalışırken başımıza bu salgın geldi.
Evet.
Dolayısıyla şimdi her şey, dijitalde her şey biraz daha hızlandı. Üç büyükşehir belediyesine de önerim ki benden önce o benzer bir şey önerdi. Aklın yolu birdir. Bir kültür sanat dijital televizyonu yaratmaları ve burada hep ilim edebiyatçıların da gerek söyleşilerle, gerek kitap okumalarla, gerek sesli kitaplarla veya oyuncuların ve performans yapan müzisyenlerin bu kitapları okuyabileceği çok ortak noktamız olabilir oralarda. Halkın da artık kültür sanatta arar hale gelebileceği acaba dijital televizyonlar oluşturabilir miyiz?
Ben buradaki sanatçılarımızın ve meslek gruplarımızın da eğer onayı olursa hızlıca daha geniş kapsamlı çözüm önerilerinin dinlendiği Birebir görüşmeler planlayacağım ve buradan hızlıca arkadaşlarımın bir rapor oluşturmasını isteyeceğim ve akabinde burada oluşacak olan raporlar üzerinden de bizler kısa vadede neler yapabiliriz, orta vadede neler yapabiliriz, uzun vadede neler yapabiliriz şeklinde bir rapor oluşturup bunu tekrar sizlerle hem de genel başkanımıza da bir rapor vererek aynı zamanda sanatın ve sanatçıların büyük oranda merkezi İstanbul olması sebebiyle bunu hem şu an bizi dinleyen Mansur Başkanım ve Tunç Başkanımın yanı sıra diğer belediye başkanı arkadaşlarımla da paylaşmak isterim. Dolayısıyla bunu hızlıca başlatacağım. Yani bu bahsedilen dijital altlığa çalışmak ve bu konuda gerçekten gelir getirici ve aynı zamanda sanatçılarımızın faydalanacağı bir modele bunu dönüştürmeyi başka kavramlarla aslında çalışıyoruz. Bir benzerini zaten 23 Nisan'da yine sanatçılarımızla da yapıyor olacağız. Ama bunu daha sürdürülebilir ve daha zamana yaygın biçimde bir de sanatın farklı alanlarında nasıl yapabiliriz'i hızlıca gündemimize alacağız.
Efendim ben bütün sanatçı dostlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten de sanatın olmadığı bir hayatı düşünmek mümkün değil. 3 Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve sanatçıları bir araya getiren Gamze Hanım'a ben de teşekkür ederim.